Güzellik salonlarının botoks, dolgu ve dudak renklendirme reklamları Ticaret Bakanlığı'nın incelemesine takıldı. Bakanlık bu reklam ve hizmetlere yetki dışı dedi ve dokuz güzellik salonuna yaklaşık bir buçuk milyon lira para cezası kesti.
Ticaret Bakanlığı Reklam Kurulu güzellik salonlarının internet üzerinden verdiği reklamları mercek altına aldı. Güzellik salonlarının esas işlerinin yanı sıra tıbbi işlem yaptığı da ortaya çıktı. Binlerce liralık ceza kesildi. Güzellik salonlarında botoks, dudak renklendirme, dolgu, çatlak ve akne tedavisi, gıdı eritme gibi cerrahi yöntemler kullanıldığı tespiti cezayı da beraberinde getirdi. dokuz güzellik salonunun her birine yüz elli beş bin yedi yüz on iki lira olmak üzere toplam bir milyon dört yüz bir bin dört yüz sekiz lira idari para cezası kesildi. Ticaret Bakanlığı para cezasının yanı sıra işletmelerin yaptığı reklamlar hakkında da durdurma kararı verdi. Bakanlık güzellik salonlarında tıp fakültesi diploması olan biri çalışsa bile tabip yetkisinde olan tıbbi işlemlerin güzellik salonunda yapılamayacağını vurguladı. Hürriyet gazetesinin haberine göre bakanlık ayrıca sürpriz sonlu mide fıtığı ameliyatı gibi reklam içerikli ifadelerin kullanıldığını da belirledi. Bu kapsamda metabolik cerrahi yöntemlerde internet üzerinden talep oluşturan bir profesörün de cerrahi branşına dair konularda farklı bir alanda aldığı profesör unvanını kullanarak tüketicileri yanılttığını belirledi. O profesöre de yüz on dört bin lira idari para cezası kesildi.